Bu ne yenge böyle? Kediler için ceset torbası. Benim kedim yok ki. Niye dükkanda ceset torbası bulundurmak zorundayım?
İlle de kedin olması mı gerekiyor canım? Tut ki kapının önünde bir kedi ezildi. Belediye gelip temizleyene kadar orada mı yatacak hayvanın leşi ha?
Kapının önünde ölen kediden bana ne yenge?
Ben kapının önünde kedi leşi varken içeri giremem. Hem ne malum kediyi senin öldürmediğin ha?
Hangi kediyi?
Canım tut ki kapının önünde bir kedi öldü. Ne malum senin öldürmediğin. Öldür öldür sokağa at, iyi valla. Ben anlamam Ninja Efendi. Madem bu apartmanda oturuyorsun, dairende bunu bulunduracaksın. Yönetim kurulu öyle karar verdi.
Madem kurul topladınız, beni niye çağırmadınız?
Sen bu apartmanın sakini değilsin de ondan. Burada dükkan işletiyorsun. Ama alınan her karara uymak zorundasın.
Hasbinallah. Peki bu ne yenge?
Okuman yok mu senin? Üstünde Y yazan yangın kovası.
Canım onu anladım da niye alınacağını anlamadım. Normal kovayla atılan su yangını söndürmüyor mu? İlla ki kovaya bunu belirtmek mi gerekiyor?
O başka bu başka. Bunlar standart yangın kovası. Kırmızı olacak.
Üstünde niye Y yazıyor peki?
Görev dağılımı yaptık. Y harfi sana düştü. Hepsini birleştirince yangın yazacak. Ha, elini çabuk tut. Y yazılı kovalar piyasada pek bulunmuyormuş.
Burada kum da yazıyor.
Yazacak tabii. Kovaları boş tutacak halimiz yok ya. Hepsinin içine orijinal kumu konacak. Hem sen kendi torbalarına kum koyuyorsun da buna niye itiraz ediyorsun ha?
Ben bunlara para mara vermem yenge. Ne kadar gereksiz şey varsa hepsini yazmışsınız. Şuraya bak. Her pencere için 4 santimetre kalınlığında mukavva. Ben dairemde niçin mukavva bulundurmak zorundayım?
Onlar savaş çıkarsa karartmada kullanmak için.
Ya git işine yenge. Savaş çıksın o zaman konuşuruz bunu.
Aa, manyağa bak, savaş çıksın diyor. Anarşist misin sen be adam, savaş çıkmasını istiyorsun? Bana bak. Gelme öyle üstüme üstüme.
Ne korkuyorsun yenge?
Gelme.
Sadece kapının yerini göstereceğim. Senin gitme vaktin geldi artık.
Listeyi aldın Ninja Efendi. Akşama kadar hepsi hazır olsun, gelip kontrol edeceğim.
Sen bir git de yenge. Gelişini sonra konuşuruz.
Unutma. Kovanın üstünde Y harfi yazacak.
Ben o kovayı almayayım istersen yenge. Tehlike anında elime ilk geçen kova olabilir. Anlıyorsun değil mi?
Aa, tehdit etti. Düpedüz tehdit etti beni. E Ninja görürsün sen. Şikayet edip seni bu apartmandan attırmazsam. Al işte. Asıl gereksiz şey geldi.
Hayda. Hey Allah'ım ya. Hocam! Hocam! İyi, hocam bırakın. Yapmayın.
Hocam kusura bakmayın, böyle habersiz geliverdim ama bir müddet evden uzaklaşmam gerekti de onun için yani.
Hayrola Samim?
İşte babam emekli oldu. İlk günleri biraz sinirli tabii.
Bilirim Samim. Tarih emekli bünyenin bocaladığını yazar hep.
Sahi ya. Biz ninjalar emekli olunca ne oluruz hocam?
Emekli olunca mı?
Hı?
Ninjalar kahvesi var. Oraya gideriz.
Sahi mi? Ne tarafta hocam bu kahve?
Saçmalama Samim. Ninjalık bedende değil beyindedir. Bu ilkin bir felsefedir. Bir ninja bunamadığı takdirde asla emekli olmaz. Hem emekli olmak istese bile emeklilik primini yatıracak kurum bulamaz. Bugün Bağkur'da, SSK'da ninja primini kabul etmez.
Ama bu haksızlık hocam. Siz her ay belli bir miktar yatırıyorsunuz Bağkur'a.
O mevzuat gereği karate salonu işlettiğim için kayıtlarda ninja olarak değil esnaf olarak gözüküyorum. Neyse ben şimdi biraz transa geçeceğim. Sen telefonlara bakıver Samim.
Ben ufak ufak gitsem hocama. Babamın da siniri geçmiştir zaten. Geçmiştir. Karnım da acıktı zaten.
Peki git o zaman. Babana selam söyle. Oturmaya da bekleriz.
Olsun hocam.